Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Alman medyası duyurdu. Ukrayna'nın Rus işgaline karşı son şansı Türk SİHA'ları. Alman medyası Türkiye'den satın alınan Bayraktar TB2 SİHA'ların Ukrayna'nın Rus işgaline karşı şansı olduğunu ifade etti. Rusya ve Ukrayna hattında yaşanan son gelişmeleri ele alan Almanya medyası, Ukrayna sınırındaki Rus birliklerinin geri çekilmesi söz konusuydu. Ancak bu olmadı. 7000 Rus askerinin daha sınıra geldiği söyleniyor. Yaklaşık 150 bin Rus askerinin Ukrayna sınırına dayandığını kaydeden Almanya basını, Belarus ve Kırım'daki Rus Silahlı Kuvvetlerini ve ardından Doğu Ukrayna'daki ayrılıkçıları da eklerseniz Ukrayna sınırında 220 binin üzerinde bir Rus gücüne şahit oluyoruz dedi. Ayrıca Alman medyası, Ukrayna'nın askeri harcamalarının Rus karşısında oldukça yetersiz kaldığını söyledi. Hatta Türkiye'de üretilen ve Bayraktar TB2 adını taşıyan insansız hava aracından bahsediyoruz ve bu mutlaka onların elinde olmalıdır sözlerini de eklediler.